Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben ş- ee, şu an Brawl Stars'ın developer yani deneme sürümünün ondan dolayı on altıncı sezona girebiliyorum. Şimdi arkadaşlar, developer hesabında böyle kutular varmış. Beraber o kutuları açacağız. Mega kutuyu açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açıyorum. Bundan da hiçbir şey çıkmıyor. Omega kutuyu açıyorum. Hiçbir şey. Tamam. Bir daha açıyorum. Hiçbir şey. Belki şansımıza gelebilir ya bir şeyler. Tek şansımıza bunlar geliyor. Mega kutu, yüz kırk tane mega kutu açayım o zaman. Belki karakter gelir. Arkadaşlar bu arada bir ee, nasıl elmas hilesi yapılır onu göstermiştim. O yalandı, hileli Brawl Stars yüklemiştim. Ondan gösterdim derken çıkıyor.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bel çıkıyor. Bu nasıl bir şanslı hesap? Daha ben bu hesabı dün aldım. Dün otuz dört karakter yaptık yani, o kadar şanslı bir hesap. Rosa çıktı.
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa'yı sevinmem yok. Evet, Rosa'yı sevinmem yok. Çıkmadı. Arkadaşlar üç kere aynı anda şey geldi. Puanı geldi bütün savaşçılar için. Nani. O Nani geldi.
Bu hesap şanslı bugün. Arkadaşlar ben videoya like atmayı unutmayın. Reklam yapmayı çok sevmiyorum. Ondan dolayı yapmıyorum. Neden yapmıyorsunuz demeyin. Hadi bir iki yazar ya. Ya bu kadar da değil arkadaşlar. Bre. Ya bitti ya. Ben sen şu güç puanlarını al. Herkese sırayla veriyorum zaten. Sinirlenmeye başladım ya. Maniye güç puanı. Bu arada bu developer yani deneme hesabı olduğu için böyle oluyor bende. Hadi bu hesap bir güçlensin ya. Yeah. Take it. Hiçbir şey çıkmadı. Puh. Hiçbir şey. Arkadaşlar bu arada karakter geliyor arkadaşlar. A, doğru. Doğru ya, Rosa'mız da güçleniyor. İki yazarsa şu an karakter çıkacak.
Arkadaşlar bu arada bu developer hesabı olduğu için güçlenme, ben karakterleri daha hızlı güçlendirebiliyorum. Bakın burada Unlock All Brawlers, o bütün karakterleri açıyor. Upgrade All Brawlers bütün bütün karakterleri maxlıyor arkadaşlar. Bir elmas şu an. Upgrade All Brawlers'a basıyorum. Bir elmas diyor ya, sonra böyle bir şey çıkıyor. Sonra hata veriyor All Brawlers Upgrade diye. Yüklenene kadar biz böyle bekleyeceğiz. Arkadaşlar yükleme ekranı böyle olabilirmiş. Bakın şimdi daha az önce Rosa güçleniyordu ya arkadaşlar. Maksimum seviye olmuş. Bakın ben bu hesabı Spike bile çıkarmıştım dün. Hani öyle bir şanslı hesap. Doing. Doing. Karakter çıkart artık. Aa! Oo! Sonunda. Arkadaşlar sonunda bir karakter ya. Puh. Güç puanı, güç puanı, güç puanı, güç puanı. Arkadaşlar kutuları özlediniz mi? Yorumlara yazın ya da bu ilk gösterim olursa canlı sohbeti yazın. Oo, karakter geldi.
Carl is my name. Geology is my game.
Bu merak ne ya? Ya bu ne ya? Üst üste güç puanı gelmez yani. Güç puanı. Bu nasıl bir rekor ya? Arkadaşlar süre tutmayabilir. Ve karakter geliyor Grom.
Arkadaşlar tıkır tıkır sesleri duyuyor musunuz ya? Tıkır tıkır ses. Ay, karakter çıkıyor sandım. Arkadaşlar süre tutmayabilir. <coughs> Arkadaşlar ya biz ne güç puanı çıkarmışız. Arkadaşlar hangi karakter alayım bu sezondan? Liu mu, Fang mi, Sabe? O piti piti yapacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Liu çıktı arkadaşlar. Liu'yu açıyorum.
Uncle Lou is here for you.
Şu an kırk bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Bu arada
Down in Candy Town.
yeni on altıncı sezon karakterimiz böyle olacak. Mandy. Görünüşü böyle.
Like a jelly bean.
İki tane kostüm gelecek.
Try my special candy.
Mama Mandy. Birisi Brawl Pass'ten. Diğeri de Missy Mandy. Hani kimse yalan demesin arkadaşlar. Bakın böyle bir şey çıkarsa yani ben yalan bile söylemiyorum arkadaşlar. Oo. Karakter çıkıyor. Tara çıktı. Hem de ilk Omega kutudan.
Bir mi? Tara. Tarıyor etrafı tara. Bizim böyle esprilerimiz bitmez. Ben niye heyecanlanıyorum her seferinde? Maxlandılar. Kar maxlandı. Bu maxlanmadı. Tamam artık üç yazacak. Belliyken evet. Bu nasıl bir şey ya? Lu'yu ver. Lu'ya. Lu'ya güç puanı verdik arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar. Yeter ama. Güç puanı çıkıyor hep. Sonunda. Ya bir git ya. Bir <coughs> ya. Hep güç puanı olur mu ya? Normal olsun biraz ya bu kutu. Puh. Ya bari bir karakter çıksın. Sü- sürpriz abone. Bak. Bütün karakterleri güçlendireceğim, yeter artık. Arkadaşlar ben diğer tur şey yapabilirim. Söyleyeyim. Bu hesapla maç yapabilirim. Arkadaşlar eğer bu on altıncı sezonda Mandy çıkarsa ben yalancı değilim. Yani illa Mandy çıkacağını çok iyi biliyorum ben. Haberim bile var çünkü.
Herkes ona Sally falan filan diyor. Sally değil o. Mandy. Sally değil. Mandy. Ağlamak istiyorum. Neden? Arkadaşlar, her zaman bu komikliği yapın. Vallahi çok güzel bir komiklik bu. Neden? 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 Ya yeter ya, yeter, yeter. Arkadaşlar. Karakter başladı. He arkadaşlar, bir de Griff'te yeni bir kostüm gelecek. Onu göstereyim mi size? Tamam, göstereceğim. Şu
Should have read the terms and conditions.
şöyle bir
Warranty expired.
yani deneyelim mi beraber? Tamam, deneyelim. Alıştırma maçında da deneyeceğim birazcık. Barda e, şey elmas, ücretsiz elmas nasıl alınır videosu sahte oldu zaten belli. Çünkü ilk önce alıştırma maçı yapacağız dedim. Alıştırma maçı ile e, şey yapacağız dedim. Neydi ya? Deneyecektik. Ama yanmadım. Ondan dolayı sahte olduğu zaten ortada arkadaşlar. Yani ve daha düşürene kadar kaybetme kaybetmek istiyorum ben bu oyunu. Niye, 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 niye.
And selected items.
Eğitim alanı. Av, tek hesaplaşma çok kötüyüm ben tek hesaplaşmada. Neden? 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 Sıfır yapmayın. Ya ben niye bu kostümü giyemedim ya? Hep bir hata yapıyorum, yeter. Neyse. E. Savaş. Bir şey çıksın artık. Arkadaşlar. Artık karakter çıksa çok hızlı açıyorum zaten mega kutuları. Parmağım yanıyor ya. Öyle bir tıklıyorum ki parmağım yanıyor. Kaç yazıyor? Hadi bir, bir yazsın. Yazmıyor. Burnumla tıkladım ama. Arkadaşlar. Ya! Bir karakter şansı yapın ya. Ya bir karakter şansı istiyorum ya. Neden, neden, neden ya böyle yapıyorsunuz? Neden, neden böyle yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu arada ağlamıyorum. Tıttırıttı. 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 Do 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 do. Arkadaşlar bu arada şey böyle hani biliyorsunuz arkadaşlar, sizde Nulls Brawl var ya, herkes o da hileli Brawl Stars diyor. Hayır, o hileli Brawl Stars değil. O artık Brawl Stars'ın deneme sürümü. Yani developer hali oldu.
Yani sizde eğer Nulls Brawl varsa onu silin. Yeniden o Nulls Brawl'ı yükleyin. Sonra yeni bir sürüm var diyecek size. Tabii siz on, sonra Google Chrome'da bir tane tuş var. Nasılsa ben nasıl güncellendiğini size bir sonraki videoda göstereceğim. Bir de nasıl yüklendiğini, nasıl güncellendiğini bir sonraki videoda göstereceğim. Bir karakter size görüşürüz diyecek arkadaşlar, farkında mısınız? Spike tabi demez. Neden o konuşmayı bilmiyor. Janet, sen demek ister misin? Evet. Evet.
This is your pilot speaking.
Görüşürüz. Janet, yani sen de biraz şarkıcı gibi söyledin ya. Abi ne yapalım yani, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.